Selamun aleyküm lan. Lan oğlum vallahi özledik la özledik. Hı. Şu gözlerini bir görsün insanlar bir bakayım. Şu benim öğrencilerime bir şey de bakayım. KPSS'cilere bir şey de. Çalışın oğlum de çalışın de. Çalışın videolarımızı izleyin de la. Bakayım. Oo bit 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 bit. Bakayım. Anam. Vay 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 kuyruğa bak da kuyruğa anam. Rahatsız etmeyin beni diyor. Rahatsız etmeyin beni diyor. Memo Dingo. Gözlerine bakayım. Gözlerini aç bakayım. Lan, özledin sen de beni özledin değil mi la? Memo Dingo şu kulağı şöyle yapsak olur mu la? Bakayım. Vay kız vay kız. Enetinin ballezinin tatlısı. Hani oraya koyuyor. Hadi be. Aha kuyruk. Oo, sinirlendi. Kuyruğu koyuyorum. Aha. Temizlen temizlen. Kollarını da kollarını kollarını oğlum kollarını. He. He he he. Temizlen temizlen. Oh oh. Mehmet'in o bu sezon nasıl bir şey geçirecek sence? Bak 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 he, şey sallıyormuş kuyruğundan mı bak bak bak. Sence nasıl bir dönem geçirdik biz? E? Öğrencilerimiz atanı mı la? E? TYT, AYT'ciler ne yapar? Sence? Bu sana full çıkarttırıyor mu la? Mehmet'in o. Bak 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 bak. Kuş koydu kuş. Oğlum her şeyde tahrik oluyor. Tamam tamam Allah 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 Allah. Memo. Heh. Bu sene değişik şeylere karar verdim ben. Böyle bir şeyler yapalım, böyle değişik bir şeyler yapalım. Ne diyorsun? Şu kulağına bir şey olmuş la. Allah Allah. Kulağına bir şey mi var la? Oğlum hep dışarılarda geziyorsun, geziyorsun, geziyorsun. Bak belediyeden geldiler. Jandarmadan geldiler. La oğlum sen niye hep bak dışarıda senin gözüne benzeyen gözler böyle küçük küçük bakan bir sürü bebek doğdu la. Ne yapacaksın oğlum bunları? He? Sen niye böyle yapıyorsun oğlum? Neden nüfusu artırıcı politikalara devam ediyorsun sen? Bak artık alacaklar seni. Ondan sonra ben ne yapacağım? Ben seni kurtarmak için artık 1, 2, 3, 5 yetti la. Yetti la ya vallahi yetti la. Öyle bakayım. Salladığını bak, sallamadığını gösteriyor bak bakayım. Buraya koy, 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 koy. Allah'ım Allah Allah Allah.
Neyse Memom. Artık kavuştuk. Sevenler kavuşurmuş birbirine, biliyor musun? Ne yapacağım? Bak yarın bu gobellere şey çekeceğim ben. İlk çağ, ilk çağ. Üçüncü videomuzu çekecek. Bunlara söyle de izlesinler. İzlesinler oğlum, yanlış yapıyor değil mi biz? Bakayım. Ne diyor, ne salli. Bakayım. Uy. Kapatıyorum ha, videoyu kapatıyorum. Yeter.